Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bugün saç dökülmesini önlemek için bir tarif vereceğiz ve bu tarif sayesinde bir daha saçlarımız dökülmeyecek ve daha gür bir şekilde çıkacak. Ayrıca yağlı olan saçlar için de bu tariften uygulayabiliriz. Hem erkeklerin hem de bayanların kabusu olan saç dökülmesini bu tarifle çok kısa bir sürede önleyeceğiz ve saç dökülmesinin önüne geçeceğiz. Bundan sonra saçlarımız dökülmeyecek, yağlı saçlardan da kurtulmuş olacağız ve saçımız daha gür bir şekilde çıkmaya başlayacak. Bu tarif çok basit bir tarif. Evde siz de evdeki olan malzemelerle, elinizin altında bulunan malzemelerle çok kolay ve çok basit bir şekilde yapabileceğiniz bir tarif. Bu tarif için pudra şekerine ihtiyacımız olacak. Eğer pudra şekerimiz yoksa kesme şeker ya da normal şeker de olabilir. Ama pudra şekeri haline dönüştürebilmek için blender kullanmamız gerekecek. Eğer pudra şekeriniz yoksa kesme şeker ya da normal şekeri de blenderdan geçirerek pudra şekeri haline getirip kullanabiliriz. Şu anda bizim de elimizde pudra şekeri olmadığından normal şeker kullanacağız. O zaman isterseniz hemen tarifimize geçelim. Evet, pudra şekeri olmadığından dolayı normal şeker kullanacağız. Ama bunu ilk önce blenderdan geçirip pudra şekeri haline getirdikten sonra kullanabiliriz. Evet, bir yemek kaşığı pudra şekerimiz oldu.
Evet, bir yemek kaşığı pudra şekeri koymuştuk. Şimdi de 2 yemek kaşığı aloe vera jeli ekliyoruz. 2 yemek kaşığı ya da 4 tatlı kaşığı aloe vera jeli. Evet. Karışımımız bu şekilde hazır durumda. Böyle görebiliyoruz. Bu karışımımız saç dökülmesini çok kısa bir sürede durduruyor. Yağlı saçtan da kurtulmuş oluyoruz. Bu tarif saç dökülmesini önlüyor ve saçımızın daha gür çıkmasına sebep oluyor. Böyle gördüğünüz gibi bu şekilde tarifimiz hazır oldu ve evde de 5 dakika içinde sizin de elinizin altındaki malzemelerle çok basit, çok kolay bir şekilde yapacağınız bir tarif oldu. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.
Bye.